Bu şiirimizi de Ömer Durlanık abimiz yazmış. Köyümüz için. Aslında kendisine canlı yayına bağlatıp kendisiyle kendisinden dinlemek istiyordum. Lakin herhalde müsait değil telefonu. Şu anda da bizi izliyorsa eğer telefonunu normal konuma getirirse şey yapabilirim. Davet edebilirim. Şöyle yazmış. Solta sırtında dur şöyle bir bak. Ne büyüksün ya Rab, bu ne güzel toprak. Kanadı olsa sanki cismim uçacak, olmasa da bir evim başım sokacak. Dalkoz'un yemyeşil bağları, Bayramören'de vali konağı, olmasa da cadde ve sokağı, ecdadımın alın teri toprağı. Burası çok güzel. Oyma ağaç, Aksökü, Karataş, Gebil, Akgerdan'a dizilmiş inci gibidir. Doma köy değil bir ildir, bunu eskiler çok iyi bilir. Köyüm köylüm der dururum, onlar benim onur ve gururum. Düğün cenaze hep yanımda bulurum, ben onları çok seviyorum. Haydi sen de yap sıla-i rahim, razı olsun Cenab-ı Rabbul Alemin. Kalmasa da köyde özleyenin, vardır başında Fatiha bekleyenlerin. Evet, başında Fatiha bekleyen mezarlığımıza gidiyoruz şu anda. Hemen buradan bulup Mehmet Doruk hocama bağlanıyorum. Bizden ayrılmayın.